Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün online kafa topu oynuyoruz. Hemen bu vakit kaybetmeden başlayalım. Online kafa topu kupa sezonu bedava. Büyük bu bu. Vur kafayı, olmadı. Çok donuyor Abim senden dolayı. Daha demin ben bir tane oynadım. Onları indirdim tabii ki de oynuyorum. Hop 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 hop. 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 Allah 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 Allah. Allah. Oh. Şimdi görüşürüz. Bir maç yapıp bırakabilirim. Kanalıma like atmayı unutmayın. beş like. Benim için her şey. Daha daha yeni başladık. Oh. Son anda kurtardım. Ve gol. Çok pis donuyor. O yüzden bir maç yapacağım. Sizden de özür dilerim. Çok az sürüyor. Of of of. Hop. Haydi gol gol gol. Çok güzel. Şöyle. Ya. Vur. Olmadı. Vur bir daha. Gol işte bu. Video iki dakika olmuş. Hadi. Vurdum. Gol. beş saniye kala gol. Savunma yapacağım. Altın gol arkadaşlar. Ah be. Maalesef olmadı arkadaşlar bu bölümde. Ben şimdi sizlere bir şeyler bakacağım. Sizlerle bir şeyler bakacağız. Bakın bu isim gönderebilirsiniz. Baranla A K Y Z. Hepsi birleşik. Anladınız mı şimdi? Mesaj diyor. Tamam. Şöyle. Promosyon. Şöyle bir şey vardı aslında. Bitti mi? Hmm, da.
Aha, silmişler. Performans modu. Hayır diyorum. Ses. Bildirimler kapalı. Hesabım. Yok, şimdi yapmayacağım. Mağazaya bir bakalım arkadaşlar. Market. Kafa. O yeni gelmiş. Sonra başka yeni göremedim. Yeni. Bakalım başka. Şunlar da yeni. Başka bir şey yok. Şunlardan yeni olan. Tamam, forma. Forma zaten çok bir şey değil. Hepsi aynı. Sonuna doğru değişiyor. Krampon. Yeni yok. Hiçbir şey ekleme. Ha, bıyık bu. Yok yok, kuyruk. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna gelelim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.